Evet, merkezi sistemden okuyan bülbülüm benim. Evet. Zalimlere intizar. Bu şiir öyle kolay yazılmış bir şiir değil. Zalimlere intizar. Yürüyün yürüyün be gaddarlar, derebeyler, Don Kişotlar, cebbarlar, yürüyün yürüyün gidin. Barbarlar, size benzer eşlerimiz olmasın. Misliniz bulunmaz Çin'de Maçin'de. Yorulmaz yaralar açtınız memlekette. Dilerim ki esfeli safilinde yanasınız, yanasınız, sönüşünüz olmasın, gidiş olsun, dönüşünüz olmasın. Yok mu şey, el çırpmak falan yok mu Allah aşkına yahu? Nemrut vermemişti bu kadar zarar. Tokmak acınıza eylemesin kar. Ahtım o ki ebediyete kadar ağlayasınız. Gülüşünüz olmasın, gidiş olsun, dönüşünüz olmasın inşallah. Neydi mazlum halkın size zararı? Ağlattınız onları zarı zarı. Sancısı dinmeyen hastalıkları çekesiniz, çekesiniz. Dinişiniz olmasın, gidiş olsun, dönüşünüz olmasın inşallah. Bitmedi hoca ben daha. Boşa çıkmaz verdiğiniz emekler. Kuruyan topraklar bir rahmet bekler. Şu fidanlar, şu köpecik çiçekler, hışmınıza uğrayıp da solmasın, gidiş olsun, dönüşünüz olmasın inşallah. Bizi canımızdan, bizi canımızdan ettiniz bizar. Kabul eylemesin sizleri mezar. Bu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, ben İstanbul'dayken dostumdur. Ne kadar güzel bir şey buldu. Hainler, vatan hainleri mezarı. Oradan giderken beddualar yapılacak. Çok büyük adam. Allah razı olsun Hatip Topbaş'tan. Evet.
Bizi canımızdan ettiniz bizar. Kabul eylemesin sizleri mezar. Baykuş bile kabrinize konmasın. Gidiş olsun, dönüşünüz olmasın inşallah. Evet. Şimdi hocam ne okuyalım? Okuyacağız. Kaside. Uzatmayın filan dediydi deminden Vali Bey bizi çağırdı. Ama tabii artık 12'den sonraya döndü. Bize <laughs> zararı yok. Nasıl olsa vekilimiz burada. <laughs> Evet, Allah sizden razı olsun. Ayetlerin ve hadis-i şeriflerin gölgesinde şöyle düşündüğün zaman inanır mısınız çok büyük bir ecir alıyoruz. Çok büyük. Basit gibi sanıyoruz ama vallahi hac sevabı alıyoruz. Evet. Evet hocam. Bülbül şeyini okuyuversene. A bülbül muslu musun, bencileyin yası mısın? Hadi. Peki hadi. Evet. Sen de buraya otur. Asker mektubu gel. Evet.
Medet ya İlahel.